Filmler ve filimlerde geçen hafta.
Paketçi. Kadın. Jason. Transporter ismiyle yayımlanan, Türkçe'ye nakliyeci diye çevrilmediğine şükrettiğimiz süslü, titiz, ben çok kuralcıyım, bak acayip kuralcıyım diyen parlak abimiz Jason bildiğin kuryelik yapıyor. Mükemmelliyetçi prensipleri olan Jason Baby Kolonya Şartname adlı eserinde isim yok. Hı, pakete bakmak yok. E anlaşma kurallarını değiştirmek yok. E yüzünü gördük. Hı. La eldiven de takmıyorsun ki parmak izin saklı kalsın. Tamam tamam, Jason'sın sen. Seni kesseler acaba. Ki anası abi Kadir Gecesi doğurmuş. Neden? Zira teslimat neyin yapan Jason abi yeni bir iş alıyor. Onu da teslim etmeye giderken yolda acıktım ellem diyerekten duruyor. Sonra anam araba patlıyor. Taşıdığı pakete bakmayan dingil Jason bombadan acıktığı için kurtulmayı başarıyor. İllegal kargocu abimiz için film bitecek. Ulan neden hala kimseye iman gücüyle girişmiyor diyorduk ki arabasını uçuran adamın evine silahsız bodoslama daldı. Oğlum insan şu kapının önüne üç beş eli silahlı nöbetçi diker. Hadi onu geçtik. La bu evin kapısını böyle nasıl kırabiliyor? He bir de şu makineli tüfekle ateş etmeyen gerizekalı var. Ulan adam kaçtı. Elektriği suyu yatırdı. Sonra uçarak geldi. Tekmeyi sana kondurdu. Sen ne yapıyorsun? İzliyorsun. Siktir git. Jason abimizin bir tekmeyle kırdığı kapının arkasına kurşunlardan kaçmak için sığınması bizi bizden alan sahnelerden. Hikayede senaristler Jason abinin karakter analizini yazarken bayağı sallamışlar ki o karizma duruşu, mükemmelliyetçi halleri, paketi görünce anında değişip tipik endüstri meslek liseli hareketlerine dönüşüyor. Örneğin Jason Reis'i bir teslimat için kiralıyorlar. Sonra abi çantada insan olduğunu fark ediyor. Artık hatunun parfüm kokusundan mı yoksa testosteron seviyesinin tavan yapmasından mıdır nedir? Kendi koyduğu kuralı yıkıyor. Jason abi çantayı bir açıyor. Haşin abimiz sadece pakete bakmakla kalmıyor. Bayağı derinlemesine de inceliyor. Yani sadece kuralı çiğnemiyor. Kuralın ırzına geçiyor. Abla diyor ki çişim geldi. Tut azıcık daha. Koy veririm görürsün. Mahvedecek arabayı sidikli pis karı. Ablamız binbir gerizekalının yanı sıra o topuklularla bu engebeli arazide nasıl kaçıyor çözemedik. Ağzındaki bantı çıkarabiliyor ama ayakkabılarını eline almak aklına gelmiyor gerizekalının. Az önce topuklularla trekking yapan abla bu sefer de elleri kolları ağzı burnu her yeri bağlıyken kapısı kapalı olan bir arabaya biniyor ve kapıyı kapatıyor. Hadi bu ihtimallerin hepsi gerçekleşti ve o abla o arabaya bindi. La gerizekalı sen nasıl görmüyorsun onu? Şunu la şunu. Arka tarafta kocaman bir sandalye var. Jason abi arkadaki hatunu fark edince gel lan buraya seni yerden bitme karı diyerek yaka paça atıyor arabadan dışarı. Basıp giden Jason abi dikizden hatunu kesiyor. Aha o da nesi? Abladan şöyle bir ses.
Ulan o hızla giden arabanın içinde ve bir de o kadar mesafeden nasıl duyuluyor o ıı? Jason'la hatun eve gidince hop veriyorlar roketi. Hayır eski askersin falan, bir de kargocusun, tehlikeli şeyler taşıyorsun ama bu ne lan? Evinin altında iki tane dalgıç ekipmanı bulundurmak nedir? Neyse götüne roketi yiyor, aklı başına geliyor tabii. Dedim ama ben kendime yapma dedim ama dinletemedim. Seks. Hmm. Kısacası Jason Baby kolonyalarının sunduğu nakliyeci temalı bu yapım bizim için filmdir. Sövdük sövdük film dedik ya lan. Next episode. Hunger Games. Eleştirel parodisi yirmi beş Ocak Pazartesi.